Adamın blue'sunu almış. Sinirli bir çocuk galiba.
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars.
Tamam, şu çocuk da beni kesmişti.
Yeah, I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is.
Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere buff olan Poppy çektim. Pasifi artık eskisinden daha kısa süreye geliyor ve top lane'de artık sürekli pasifle adam vurup dürtebiliyor. Bunun gerçeklerinde zaten gücünde göreceksiniz. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bu video özel beş yüz like istiyorum sizden. Like atanlar, atanlar cansınız, iyi ki varsınız diyorum. Seviliyorsunuz. Karşımızda bir de Irelia var. O da yenilmez şey girmiş. Benim girdiğimde şu an ekranda göreceksiniz ama ikinci tarafı hızlıdan seçemedim. Şeye girebilirdim. Potionet, Peximet girebilirdim. Öyle girmedim zaten ekranda da. Onu görüyorsunuz. Let's go, videoya geçelim. Evet, Zeki yardım etmediler orada galiba. Ben de Zeki yardıma gideyim. Yazık çocuğa. Yani niye yardım etmediler anlamadım çocuğa.
Yeter banam her gece misyan, aşk diye bir şey yok, hepsi yalan.
Şimdi bakın artık on altı saniyede on üç saniyeye indi pasifimiz. Yani her on üç saniyede bir adamın ağzına vurabileceğiz. Bakın hemen lane'e giderken bile geliyor. Red'e vurmuştuk pasifle. Şimdi tekrar geldi. Buradan geçecek mi Irelia? Irelia şurada. Şöyle bir döveyim ben. Irelia'ya gidip döveceğim.
Oğlum sakin ol lan.
Pasifi vurun. Pasifiniz zaten fazla vuruyor. Hop. Gördüğünüz gibi dayağı attık. Irelia beş yük olursa, dört yük olursa pardon, eskiden de beş yük. Bizi dövebilir mi? Ben Ignite yedim, o Ignite yok bu arada. Pasifim bir daha gelecek. Ignite'da bak pasif geldi yani keseceğim adamı. Zınk, pasife vurdum. O da öldü. Ben de öldüm ama lane bize itiyor. Problem yok. Güzel bir şekilde kestik. O da flash attı. Tek sıkıntı birkaç tane farm kaybedeceğiz. Adamın T P'si vardı. Flash'ını aldık diyelim. Bir level'da çok güçlü çağırdı. Ya biz de o kadar pasifimiz gelmesine rağmen öldük. Pasifi yerden alabilsem tabii ölmezdim ama ben de iki level oldum. Şöyle E'yi mi açsak, E'yi açıp da vurabilirim adama. Şöyle pasifimizi alalım yine tekrardan. Pasifle sürekli ilah siniri alıp adamı dövüyoruz zaten. Olay bu. Şöyle tık vurduk. Güzel bir şekilde damage attık. Yani çok girmeyeceğim şu an. Biraz item eksikliğim var itemde. Çivilin alt itemini almam lazım. Bramble Vest'i. Onu da aldıktan sonra çok daha rahat oynayacağız. Pasifimiz yedi saniye geliyor. Zınk, bunu da aldık. Bu arada kanalda hiç Poppy videosu yoktu. İlk Poppy videomuz oldu. Zaten çok istiyordunuz. O yüzden de çekmek istedim ben de. Şu minyonların içine atlayacaktır diye düşünüyorum. Zınk zınk. Kuleye vuramadık. Kuleye vursak daha da rahat bir e, takas atabilirdik. Pasifimiz geliyor. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi o Q'sunu atarsa döveceğim. Atmıyor. Ben kovalamaya devam ediyorum. Niye kovalıyorum? Zevk meselesi. Adamı deli ederim. Şöyle pasifi vuralım. Geri çıkalım. Pasifimiz tekrardan bakın hemen geliyor. Acele etmemize gerek yok. Şimdi üç level'ız. Burada karşı jungle var. Orada şeye vurdu. Taliyah gelecek bize. Ya burada aslında free kill var ama bizim çocuğun buraya gelme ihtimali yok şu an botta. Ahri de midi kesmiş ama Taliyah buraya gelirse çok da minyon var. Kesebilir miyiz? Aa, Taliyah arkadan geldi zaten. Onu görebiliyorum. Ben şuradan çıkacağım.
Gel lan buraya.
Dolanıyoruz. Ward'umuzu da attık ama adam yükleri yapmayı başardı. Bu bizim için sıkıntı olur. Ignite'ım yirmi saniye. Ignite'ı bekleyip kesebilirim İreli'yi. Taliyah midde.
Bana saz giremez. Bana saz giremeyecektir. İrelia'yı dövüyoruz tekrardan gördüğünüz gibi. Pasifim geldiğinde bir daha vuracağım İrelia'ya ama kaçıyor. Tamam, o tarafta hemen burayı pushlayalım hızlı bir şekilde. Pasifimi de bekleyelim. Zınk mesela bakın duvara vurduk. Akuleye vurdum ama o ölecek galiba. Evet öldü. Ben de ölmeyeyim. Bir iti kule yerine adama vursam ölmeyecektim ama problem değil. Adamı kestik ve adam buradaki wave'i kaçırdı. Biz çok rahat kazandık yani burayı. Hemen çivilinin alt item'ını aldım. Şimdi pırıltı alacağım. Her pasifim geldiğinde pırıltıyı ağzına ağzına vuralım. Hemen şimdi yine geldik. Ward'um yok. Adam altı level'ı zorlayacaktır kendine. Onu öyle düşünüyorum. Şöyle vurduk. Şöyle bir tane daha vuralım. Hatta şöyle zınk. Bu tarafa doğru ittik. Bize biraz vuracak burada. Öldürecek damage'i yok tabii ki de kesinlikle. Ben de şöyle bir damage'i indireyim. Öldüremedi ama öldürmekten beter yaptı. Kule altında biraz farmları üzerimize beklememiz zorundayız. Biliyorsunuz dört yüklerle fight atmak şu an mantıksız. altı olsa dive yer miyiz? Yemeyiz gibi güzel oynarsak W'muz var. W'muzu güzel attığımız sürece biz dive ama burada ölürsek, farmları kaçırırsak eğer, onun da flash'ı geldi. Çok sıkıntı bizim için. Yükleri geçti zaten, bir şey yapabileceğini sanmıyorum ben. Güzel güzelce farmlarımızı biz de alalım. Şöyle geçerken zınk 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 bir tane normali vuralım. Hop zınk. Tamam, güzel bir damage attım. Geri çıkıyorum. Neden? Gerek yok, ultimi attım, her şeyimi attım. Pasifim geldikçe onu döveceğim zaten. O yüzden geri çıktım. Tamam, bunu da alamıyor. Şimdi pasifimiz geldi mi? Zınk! Şöyle arkadaşlar bakın, rakibin beklemediği bir anda yılan gibi zınk diye flash koyup adamı öldürebilirsiniz. Ve adamın burada T P'si yoksa kaybettiği şey çok büyük. Evet, bot lane'imiz bu arada beş sıfır bayağı ezmiş. Tutuşturumuz yok. Adamın ultisi var ama level'da iki level atacağız neredeyse. Ben şimdi sekiz level olacağım. O bana girecektir geldiği gibi, bir baitlemek istiyorum. Biraz vurulsun bana. Bana biraz vurmasını istiyorum açıkçası Irelia'nın. Şöyle biraz dövelim. Ya kazanamayacağı kesin. Hop zınk, bir de kuleye attık. Baitledik gördüğünüz üzere. Öldü. Yani hiç şansı yok artık. Yani bu böyle tank bir Poppy'yi kesemezsin ve damage vuran bir Poppy bu. Ya ilah sindirenli bir Poppy. Damage vuruyor. Pasife geliyor sürekli. Ya nasıl keseceksin? Saygısız herif. Yat. Aa, buraya T P var. Hemen biz de kulenin altına sabitledik onu. Şöyle benle fight atarsa devam edeceğim. Şöyle kaldıracağım. Zınk vurdum. Gel lan buraya gel. Artık şansı çok yok. Pasifim de geldi. Ignite'ım birazdan gelir. Pasif olan Poppy'den korkacaksınız. Şimdi tekrar bir dive fırsatı doğuyor bize. Taliyah gelmezse burayı dive'layacağız. Yani Irelia'nın şu an oynayacağı pek bir oyun yok. Açıkça onu söyleyeyim. Evet. Gördüğünüz gibi. Lan mana yetmedi. Lan mana yetse. Aa, mana yetse ölmeyecektim. Mana yetmediği için öldüm. Sabahtan beri E'ye tıklıyorum ama manam bitmiş. O problem değil. Şimdi işte tabii de aldık. İlahsinden itemlerini de almaya devam edeceğiz. Yani bayağı öndeyiz. Burayı da item bir Taliyah alacak. Tutuşturumuz da yeni geldi. Yani ben beş üçüm. Irelia üç beş. Farmda da öndeyiz. Irelia'nın işi artık çok zor. Bu arada bu videoda tekrar yorumlarınızı da yapmayı, like'larınızı da atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü çok önemli biliyorsunuz, kanala tekrar döndürüyoruz. Ee, tekrar vaktimi, her günümü bu kanala ayıracağım. O yüzden sizden de like'larınızı, yorumlarınızı eksik etmemenizi istiyorum. Derken Zek orada girdi. A F K bıraktırmış olabilirim. Evet gördüğünüz gibi yani tapta bir ve bir attık. Kimse gank gelmedi. Zek gelmedi. Sadece Taliyah'yı birisi yokken kesti o da. Adamı A F K bıraktırdık. Aa, gelmiş. Yo, adamın, adamın blue'sunu almış. Sinirli bir çocuk galiba.
Gel bakayım. Bana bir girsene. Bana bir gir, bana bir kendimi getir ya İrelia. İrelia'yı bir daha patlatmak istiyorum. Hatta İrelia'yı kesmek istiyorum ben arkadaşlar, iz-, izin verirseniz. Şöyle kestim. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde Blue da bana geçti. Teşekkür ederim İrelia'cığım Blue için. Kimse senin kadar nazik bir insan değil bu devirde. Bana Blue'yu getirmez kimse. Zınk zınk kestik, hemen devam ediyorum. Jinx'i mi gönderdiniz? Zek atlasın, beyitliyorum Zek'e. Tamam. Zek şuna bir Q Q yap. Zınk. Onu da vurduk. Hemen ilah sindirenle. Zınk ilah sindirenle, yani pırıltının pasifiyle onu da kestik. Karmayı da Zek girerse bu arada onu da keseriz ama ben niye tanklıyorum? Hey, ben tank ben tanklamayayım kankam. Tamam, vurdum bayağı. Girerim ben de, Zek girmesi lazım önce. Taliyah geliyor, Taliyah geliyor, Taliyah geliyor. Kaçmamız lazım. Taliyah geliyor. Ben buradan kaçıyorum ama Zek kaç, Zek kaç. Hop zınk, ben de savaşa dahil oldum lan. Kaçamazsın. Benden kaçamazsın. Onu da kestik. Şimdi arkada Taliyah ile kapıştı. Eğime dört saniye var. Eğimi atarsam öldürürüm diye düşünüyorum. Allah. Evet arkadaşlar, Galio gelirse ben öldüm. Evet, Galio da geldi. E, sorun yok. sekiz dördüz bayağı öndeyiz. İlah sindiren bitti. Şimdi Sterak gidiyorlar aslında. Çiviliği bitirip Sterak'ta gidebiliriz. Sterak alacağım. Galio'yu vurdum vurdum vurdum. Hayır Ahri ne yapıyorsun? Gel buraya bak. Tamam, Ahri ile kestik artık. Tamam, şu çocuk da beni kesmişti değil mi? Ben bu çocuğu da bir keseyim. Zınk. Onu da kestik. Hop dört yüz altında oradan aldık. Bizim çocuklar artistik mi çekiyorlar? Geliyorum lan oraya, bekleyin. Oraya da gelirim. Bekleyin siz. Zınk duvar. Tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkt tek yani. Zınk duvara vuruyor. Sonrasında tek atıyor. Ben böyle bir güç görmedim açıkçası söyleyeyim. Hemen base atıyorum. Ne bitiyor? Sterak da bitti. Sterak da bitti. Onun kalkanıyla birlikte daha da tanklaşan bir Poppy göreceğiz. Tamam, oradan devam edemez derken ediyormuş. Bu çocuk artist bayağı. O zaman şöyle bir uçuralım şunu. Karma gel bakayım, tek kaldım bebeğim. Karma tek kalmışken Karma'yı da öldürelim dedim ama zor gibi gibi. Şunu öldüreceğim. O patlayacak. Hop, o öldü. Ignite'da bırakmıştık. Çok A P damage yedik. Biraz M R almam lazım. Bir ruh gömleğe de gitmemiz lazım. Kaçabilir mi kaçamaz mı göreceğim şimdi. Zınk zınk. Evet, kaçamıyormuş. Onu gördük zaten. Kanka benim pasif çok hızlı geliyor artık, biliyor musun? Yeni Poppy çok hızlı pasif getiriyor. Galio kaç lan. Zınk zınk. Öl. Öl artık, öl. Tamam, pasifim geldiğinde öleceksin en çok çok. Hop gördüğünüz gibi Galio'yu da öldürdüm. Manyak mıdır nedir, benden kaçıyor ya. Oğlum ölsene yani. Yakaladık. Roket kemer falan hepsini bastı zaten. Tamam. Taliyah aslında girebilirim. Ama şöyle bir durum var. Öldürmem için E'yi biraz daha böyle güzel kullanmam lazım. Öldürdüm. Benim bir tık manada da sıkıntı var. Evet. Buradan Jinx'i dövüyorum. Jinx bana ölecek. Manam olsa ölecek direkt.
Ama ne yazık ki manam yok. Lan oha, hepsi birden geliyor. Biraz yardıma ihtiyacım var. Evet, sadece birazcık yardıma ihtiyacım var. Bu arada cehennem maskesi alacağım çünkü stun attığım hedeflerden daha fazla. Baron'a Lux'ın da yardım etmesi lazım ama biz bunu almamız biraz zor gibi ya. Ben gelirsem anca belki alırız. Çünkü bizim çocuklar çok damage yemiş. Canları da yok, manaları da az. Ben şöyle Baron'a bir vurayım. Lux da geldi. Şimdi Lux'ın vuruşuyla da rahat alacağız diye düşünüyorum. Tamam, güzel aldık. Şunu da zınk zınk şunu da alalım. Tamam, bunu da aldık. Şimdi Drake'e gidebiliriz. Benim mana bir tık az sadece. Tek sıkıntımız o. Burada Galio var. Galio zaten benim W'dan geçemez. Arkasında karması var ki artistik yapıyor. Daha de, daha demin böyle değildi bu adam. Evet, manam bitmese hepsini atacağım ama evet, ben öldüm orada. Bizim Zac de girip ölmeyi istiyor galiba. Tamam, bizim Zac de öldü ama bizimkiler orayı fight'ı kazanır artık. Yine bana çok şey atıyorlar ya. Bu Irelia ile Karma bana girdi mi ölüyorum. Sorun yok, itemleri alacağız zaten. Devam. Buraya aslında bir yardım istesem bunları baitlerim ben. Bu Irelia çocuk bana girmeden duramıyor. Ben size söyleyeyim bunu. Hop. Kaldırdım. Şöyle attım bizimkilere doğru. Bizimkiler onları artık öldürmesi lazım. Bayağı çünkü bayağı tankladım. Tamam, o da öldü. Ah, orada öldürüyordu az kaldı. Ahri'nin neyse neyse ben de E ile duvara vuracaktım ama sorun yok. Devam edelim. Taliyah'yı hemen duvarlayalım. Tamam, duvarlayamadık ama yakalayacağız. Bir yere kaçamaz bizden. Hop, o da öldü. Arkadan birileri geliyordur diye düşünüyorum. Hop duvara, ah be, E atabilsem duvara vuracaktım ki. Bizim çocuklar da öldü galiba. Ahri güzel kaçıyor. Zac battal gazı gibi her yere atladı. O da öldü. Problem yok. Hemen şu itemi de aldım musibeti satıp. Pasifim var. Pasifte bir tane Jinx'e veya birine vurabilirim ama ileriye girecek bize büyük ihtimal. Ben W'yi açık bıraktım. Önde duruyorum. Bakın ben önde durduğum zaman kimse giremiyor öyle. Heh, takım böyle arkamda oynadığı zaman rahat bir şekilde kazanabiliriz o yüzden. Evet, ben yine pasifimi falan vurup vurup kaçıyorum. Yani bakın gördüğünüz gibi ben o kadar çok tanklıyorum ki hani. Ben önde yine tanklarım çocuğu. Duvara bir vurabilir miyim? Artık ben bir oynayabilir miyim arkadaşlar oyunda? Ben de League of Legends oynamak istiyorum da o yüzden. Stun'dan çıktık valla. Yani bir bırakmadılar peşimizi. Lucian'ımız yoktu, o yüzden biraz yine zorlandık. Şöyle bir çok güzel vurdular aslında burada. Burayı artık kazanmak lazım gibi. Tamam, W attım, hiçbir şey yapamaz. Bir de zıplatayım yerinde. Tamam, engellendi W'su. İşte bu kadar. Q'sunu da engelledik. İleriye hard counterlıyoruz zaten, hemen maçı bitirmeye. Maçı bitirmeye. Go go go. Karmayı hop duvara. Zınk. Öl kardeşim sen de, ben tanklarım. Gelin vurun vurun, ben tanklarım. Hemen devam ediyoruz. Nexus'u da almayı başardık. Gördüğünüz gibi yani Poppy'nin nasıl oynanacağını az çok görmüşsünüzdür. Top lane'de artık buff aldı. Pasifi daha hızlı gidiyor. Yani sürekli pasif alıp bitirebiliyorsunuz oyunu. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp videoyu like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket.